Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle bu Rast şöyle. Evet, doğru söyledim. Borarast'ın şöyle borcamları var ikili olarak. Bal peteği oval ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 199 lira ve Lav markasının da şöyle 230 cc çapındaki servis tabakları var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle kupa bardakları var. Lucky markasının 200 cc çapında. Fiyatı ise 19 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle göstereyim. Bozuk para cüzdanları var. Bunların da fiyatları 44 lira 50 kuruş. Şöyle sade olanlar da var. Şu şekilde. Ve burada da tencere var. Kristal tencere. Bunun da fiyatı 39 lira bir fiyatı var. Yuvarlak. Ve burada da şöyle dikdörtgen olanı o şekilde. Ve burada şöyle Lucky markasının şöyle göstereyim. İki bölmeli Lav markasının saklama kapları var. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kristal şekerlik var, cam. Bunun da fiyatı 99 lira bir fiyatı. Çay bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle tabakları bu şekilde ve şöyle bardaklarını da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 229 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ürünler. Evet, burada da şöyle bal peteği kare fırın tepsisi var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 75 lira bir fiyatı var. Bunu da göstereyim sizlere. Evet, bu da böyle kare oluyor. Gayet güzelmiş. Fiyatı da 109 lira. Evet, burada da şöyle göstereyim. Ambos markasının şöyle karnıyarık tenceresi var. Fiyatı ise bunun 549 lira bir fiyatı var. Gayet güzelmiş. Döküm tenceresi olarak geçiyor arkadaşlar. Bu da böyle garanti belgesi. Şöyle alt kısmını da göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Şöyle.
Evet, burada da şöyle tavalar var arkadaşlar. Bu da 26 santim çapında döküm tava. Fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çaydanlığı var. Embos markasının şu şekilde. Fiyatı ise bunun da ne kadarmış? Fiyatı 749 lira bir fiyatı var. Bu da böyle demliği ve çaydanlığıyla birlikte şöyle göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Bunlar da iki bölmeli oluyor. Lav markasının. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? Şöyle bir bakayım. Evet, bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Bu daha orta boy oluyor. Ve evet, pardon, bunun fiyatı 129 liraymış. Şöyle iki bölmeli, bir tanesini açıp sizlere bir göstereyim. Dört taraftan böyle kapanıyor. Şu şekilde bir ürün. Şöyle bir göstereyim. İki bölmeli oluyor. Gayet güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi 129 lira bir fiyatı var ve burada da daha büyük boyu var. Bu da 1700 cc çapındaki en büyük boyu oluyor. Fiyatı ise 159 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle saklama badya ve şöyle süzgeci var. Bunun da fiyatı 49 lira bir fiyatı var. Bunda tabii böyle iki farklı renk seçeneği var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle büyük boy pirinç süzgeçleri var. Bunun da tabii böyle beyaz rengi ve pembe renginden oluşuyor. Şöyle göstereyim. Gayet güzelmiş. Bunlar da bayağı büyükmüş. Fiyatı da dediğim gibi 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle melamin kek fanosu var. Şu şekilde spatulasıyla birlikte. Fiyatı ise bunun 219 lira bir fiyatı var. Bu da gayet güzelmiş arkadaşlar. Şu şekilde spatulasıyla birlikte. Ve burada da şöyle dolap içi ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık. Bunlar böyle ayarlanıyor arkadaşlar. Fiyatı ise 75 lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle ayarlanıyor iç kısmından bu şekilde böyle ayarlanıyor. Onu da göstermek istedim sizlere. Şöyle gayet güzelmiş bu da.
Fiyatı 75 lira ve burada da askılı dolap içi kovası var. Bunun da fiyatı 179 lira bir fiyatı var. Evet, bunu da böyle açıp sizlere göstereyim. Size de tabii böyle fikir olmuş olur. Şöyle göstereyim. Şöyle çöp kovası. Evet, bu da böyle askılı ve böyle de bir çöp kovası var. Fiyatı ise bunların 179 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle moto kupa bardakları var. Bunların da fiyatları 124 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Şöyle. Ve burada da şöyle seramik sabunluk var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 149 lira. Evet, bunlar da şöyle bir sıvı sabunluk. Fiyatı ise 149 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle otomatik temizlik seti var. Fiyatı 329 lira ve çocuk şemsiyeleri var. Şurada çıkaramıyorum. Bakalım. Şöyle bir çocuk şemsiyeleri, fiyatları ise bunların 150 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve burada da kablosuz şarj cihaz hoparlörü var. Şu şekilde arkadaşlar bir ürün. Range markasının fiyatı 1200, 1990, 1195 lira, pardon söyleyemedim ya. Ve Fakir markasının buharlı ütüsü var. Bunun da fiyatı 1700, pardon 1175 lira şu anda. Biraz kusura bakmayın, fiyatları karıştırdım. Şöyle onu da göstereyim sizlere. 2200 voltluk bir ütü. Şöyle su doldurma kabı var. Şöyle bir göstereyim ütüyü de. Gayet güzel. Fakir markasının buharlı ütüsü. Fiyatı ise 1175 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle standlı baharatlık var. Bunlar altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 199 lira bir fiyatı var. Şöyle yapışkanları, arka aparatları da bu şekilde arkadaşlar. 2 adet. Bunlar da böyle yapışkanı oluyor. Şöyle fiyatları da dediğim gibi 199 lira. Böyle bir adet de kaşık var içinde. Şöyle gayet güzelmiş. Şöyle baharatlık altılı olarak satılıyor bu. Evet, burada da şöyle Berlin markasının düdüklü tenceresi var. Biri 7 litrelik, biri 3,5 litrelik oluyor.
Fiyatları ise bunların 899 lira. Şöyle bir adet de kapak, bir adet de düdüklü kapağı oluyor. Ve burada şöyle göstereyim sizlere. Alez sıvı geçirmez alez yastıkları var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var. Ve burada da Morila markasının yastık kılıfları var. Onu da göstereyim. Fiyatları bunların 59 lira bir fiyatı var. Bunun da tabii böyle farklı renk seçenekleri var. Şöyle sade renkler ve bere var. Şöyle kadın ve erkekler için. Bunlar böyle kadınlar için bereler, fiyatı 109 lira bir fiyatı var. Böyle incili ve sade olanı var tabii ki. Çok güzel böyle. Ve erkekler için olanı var. Onun da fiyatı 79 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve burada da şöyle Ki markasının. Evet, burada da şöyle Ki markasının gömlekleri var. Fiyatları ise şu anda göremedim arkadaşlar ama şöyle mavi, beyaz renkleri var. Namaz elbiseleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 219 lira ve eşofman alt var erkekler için. Şöyle altları lastikli, large ve X large olarak. Fiyatları ise bunların 199 lira bir fiyatı var ve kadınlar için olanı da var. Onu da göstereyim. Şöyle kumaşları bu şekilde. Fiyatları ise bunların 199 lira bir fiyatı var ve burada şöyle penye şallar var. Bunların da fiyatları 75 lira ve lastikli çarşaflar var. Fiyatları 129 lira ve şöyle çift kişilik olanları da aynı şekilde hem beyaz hem pembe renkleri var ve tek kişiliklerde de çift kişinin fiyatı ise 169 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle pazar arabası var. 3 tekerli. Bunların da fiyatları 369 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar bayağı büyükmüş. Şu şekilde ürünler 50 kiloya kadar kaldırmaz, su geçirmez ürünler. Ve burada da şöyle metal bulaşıklık var. Onun da fiyatı ne kadarmış? Şöyle bir bakayım. 299 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, termal taytlar var. Bunlar da fiyatları 159 lira bir fiyatı var. Ve bunlar böyle kadınlar için Casilde markasının şöyle termal taytları var.
Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle tek kişilik sıvı geçirmez alezler var ve çift kişilik olanları da var tabii ki. Tek kişinin fiyatı 179 lira. Çift kişinin ise 259 lira bir fiyatı var. Bu şekilde ürünler ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Raf ünitesi var, 3 katlı. Bunun da fiyatı 229 lira bir fiyatı var. Şu şekilde görselde olduğu gibi ve burada da tek fiyatlı ürünler var. Plastik ürünler. Bunlar dörtlü olarak saklama kapları, fiyatları 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve benekli saklama kapları var. Evet, şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunlar da tek fiyatlı ürünler arkadaşlar. 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Kapağını kapatamadım. Ve böyle badya ve süzgeç var. Bunlar da böyle küçük boy oluyor. Hobby Life markasının. Ve burada da şöyle kapaklı saklama kapları var. Şu şekilde. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar ürünler ve burada da yine böyle şeffaf saklama kabı var. Bu da Hobby Life markasının ürünleri. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve kapı altı rüzgar önleyici var. Bunlar da şöyle fiyatları ise bunların 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da masa örtüleri var. Fiyatları ise 139 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle desenleri gerçekten çok güzelmiş. Şu şekilde ürünler 177 çarpı 180 santim çapında. Ve burada da şöyle dolap içi raf düzenleyici var. Fiyatı ise bunun 75 lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir ürün. Buranın ürünü. Ve burada da şöyle spor ayakkabı var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 199 lira bir fiyatı var. Böyle tabanlı, gayet güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi 199 lira bir fiyatı var. Burada da şöyle terlikler var. Havuz tabanlı oluyor. Şu şekilde. Fiyatı ise 199 lira bir fiyatı var. Ve oyuncak kamyon var. Onu da göstereyim. Bu da fiyatı 359 lira bir fiyatı var. Şu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle Aktivite kitap çeşitleri var arkadaşlar. Fiyatları 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Ve burada şöyle yazar kasa ve hamburger seti var. Fiyatı 379 lira. Çerçeve harita var. Şöyle fuzeler şu şekilde yapbozlar yani. Fiyatı 69 lira. Ve burada da sök tak iş makineleri var. Fiyatı 69 lira. Ve şöyle göstereyim. Bunlar sandviç çilek kesme setleri var. Fiyatı 129 lira. Bir fiyatı var ve burada da araba çeşitleri var. Şu şekilde üçlü olarak olan da var. Fiyatı 199 lira oluyor. Bunlar metal oluyor ve burada da yine metal arabalar var. Çek bırak fiyatı ise 99 lira ve burada da yine böyle oyuncak arabalar var. Fiyatları 69 lira bir fiyatı var ve burada da saç kurutma makinesi var. 2 yıl garantili şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 579 lira bir fiyatı var. Şöyle yarış arabaları var. Şu şekilde fiyatı 279 lira ve burada da kaktüs bloklar var. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı 149 lira ve burada da uzaktan kumandalı araba var. Fiyatı ise bunun 199 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada şöyle atış oyuncağı var. Fiyatı 149 lira ve Kral Şakir boyama kitapları var. 29 lira 50 kuruş ve şöyle sıcak su torbaları var. Fiyatı ise 75 lira bir fiyatı var. Bunlar da şöyle bir ürün. Evet, burada da nem alıcı aparatı var. Fiyatı ise 79 lira ve nem alıcı yedek tabletleri var. Fiyatı 79 lira bir fiyatı var. Dinozorlar var. Boyama setleri fiyatı 19 lira ve burada da sevimli boyama bunlar ne oluyor? Oyun yol bantları var. 99 lira bir fiyatı var ve şöyle oyuncak bebekler var. Fiyatları 189 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle oyun hamurları var. Fiyatı 14 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle yoga çemberi var. Bunların da fiyatları 449 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Keysmart otomatik pek mama kapları var. Fiyatı ise 2000 lira. Ve burada da pet su sebiri var. Bu da 699 lira. Prizli köpek oyuncağı var. Priz şöyle frizli.
Frisbee pardon. Ve burada, evet, burada da şöyle evcil hayvan oyuncakları oluyor arkadaşlar. 74 lira 50 kuruş. Ve burada da evet, bu da pati temizleyicisi varmış. Fiyatı ise 199 lira. Ve bu da şöyle bir oyuncağı var arkadaşlar. Pet tarağıymış. Şöyle köpek ve kediler için bu hafta şöyle su geçirmez koltuk kılıfları var. Ve fiyatlarını şu anda göremedim arkadaşlar çoğunun. Seyahat suluğu var. 249 lira ve burada şöyle mama kabı var. Bu 300 liradan 200 liraya düşmüş. Seramik şöyle mama kapları var arkadaşlar. Şu şekilde kedi ve köpekler için şu şekilde bir ürünler. Bunlar da ikili olarak satılıyormuş. Fiyatları 229 lira ve şöyle tüy toplama aletleri var. Bunlar da fiyatı 99 lira bir fiyatı var. İpli köpek oyuncağı var. Şöyle ışıklı tasma var. 115 lira. Ve burada da şöyle tasma var. 89 lira. Şöyle göstereyim. Bu da galiba tüy toplama aletiymiş. Fiyatı ise bakalım. Bazılarının fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstereyim. Köpek oyuncağı var. 64 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Kedi radyatör yatağı var. Fiyatı 199 lira ve evcil hayvan yuvası çok amaçlı sehpası fiyatı 699 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar bu şekilde ürünler arkadaşlar. Bu da galiba emziğim oluyor. Tasmasını bakalım. Oyuncağı ipli köpek oyuncağıymış. Bunlar da bu şekilde ürünler arkadaşlar. Bakalım bir de şu şekilde yeleği varmış. Köpek yeleği oluyor. Tasmasıymış pardon. Ve burada da şöyle lazer kedi oyuncağı var. Evet, bunlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.